Hindi sesleri mi geliyor? Ha, tavşan orada. Tavşan nerede? Otları mı yoluyor? Otları yoluyor. O da otları. Tavşan da otları yiyor. Otları yiyor dedim ya, o da otları yoluyor. Tavşana verecek herhalde.
Yorulmuştur, hadi gidelim.
Hadi gidelim deyince o da seninle gidelim anladı. Bak tavşan kaç diyor.
Amcam, Emine, İstanbul'da.
Kaçıyor mu hala tavşan?
Amcam o zaman.
Abi.
Babamın öz kardeşi. O hem para taktı hem altın taktı o. altı yüz lira Enes'e taktı. Bir çeyrek de Aleyna'ya taktı. Sonra bir çeyrek Handan'a bıraktı. altı yüz lira para bıraktı Handan'a. Handan'a bıraktı. Handan'a gelemeyiz dedi. Ona gelemeyiz dedi. Onun hediyesini bırakalım dedi. İyi dedi.